Hatırlarsanız 7-8 sene önce Tayyip Erdoğan Yunanistan'a gitmişti. Yunanistan'da bir basın toplantısında, sanırım o zaman Çipras vardı iktidarda Yunanistan'da. Orada Lozan güncellenmeli diye bir cümle kullanmıştı Tayyip Erdoğan. Ve onun üzerine Yunanistan'da çok büyük bir panik oluşmuştu. Yunan siyasetinde iktidarı, muhalefeti, medyası Erdoğan ne demek istiyor acaba diye böyle başlıklar atılmıştı. Yani Türkiye'de esasında bunu tartışanlar, yani söylediğiniz gibi Sayın Ünal, Lozan'ın bugün ondan fazla taraf ülkesi olduğunu, o zaman Yugoslavya Krallığı'ydı ama tabii birkaç çok ülkeye çıktığı için onun içinden bugün ondan fazla tarafı var Lozan'ın. Yani bunun böyle bir İstanbul Sözleşmesi gibi bir gece kararnamesiyle ortadan kaldırılamayacak, değiştirilemeyecek, güncellenemeyecek bir anlaşma olduğunu farkında değil mi Türkiye'de tartışanlar? Ben ona şaşırıyorum açıkçası yani. Yani nasıl böyle bir kolayca, rahatça böyle bir güncelleyelim, değiştirelim gibi bir tartışmaya giriliyor, şaşırıyorum.